I'm coming for the throne.
Arkadaşlar merhabalar. Cabbar ile Cafer'in mutfağına hoş geldiniz. Ben Cafer. Bugün sizlere sumak bitkisinden biraz bahsedeceğiz. Nasıl içilmesi gerektiğinden ve faydalarından bahsedeceğiz. Sumak bitkisi arkadaşlar güzel bir antioksidandır. Vücuttaki bütün terinizi atmanıza yardımcı olur. Zehirlenmelere karşı önlem olarak faydası olur. Daha sonrasında arkadaşlar kanser için etkili bir bitki yani. Bağışıklığa güzel faydası olur. Daha sonrasında arkadaşlar hazımsızlık gibi problemler çeken arkadaşlar için birebir bir çay türü diyelim. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonrasında tokluk hissi verir arkadaşlar. Bu bitkiyi siz hani günlük hayatta normal bir çay içermiş gibi içebilirsiniz veyahut da yemeklere de kullanabilirsiniz. Başlayalım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şöyle 500 milim kadar suyun içerisine şöyle görmüş olduğunuz bir salkım kadar sumak atmamız yeterli. İçerisine 2 tane de buz atıyorum ve bu sumağı buzdolabında yaklaşık olarak yarım saat 45 dakika kadar bekletip o şekilde içeceğiz arkadaşlar. Tadı biraz ekşimsi bir tadı var. Limon suyu gibi. Bu şekilde arkadaşlar şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım lütfen.